Merhaba, Sema ile Gelişim Yolculuğu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu YouTube kanalında neler var diye merak ederseniz biraz açıklayayım. Bireysel gelişimin temelinde olan bazı konulardan bahsedeceğim. Bireyin daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu, daha doyumlu bir hayat yaşayabilmesi için sahip olması gereken psikolojik becerilerin tümü. Bunları size aktaracağım, bazı uygulamalarından bahsedeceğim. Hayatınıza katmanız için bir vesile olmaya çalışacağım. Umarım izlediklerinizi beğenirsiniz, hayatınıza güzellikler katabilirsiniz ve bu süreçte sizlere umarım destek olabilirim. Peki ilk atölyemiz ne? İlk atölyemizin konusu iletişim. Ancak hangi iletişim? İç iletişim. Yani bireyin kendiyle olan iletişiminden bahsedeceğim. Aslında insan doğduğu andan ta bu dünyadan ayrılacağı zamana kadar bir kişiyle müthiş bir ilişki içerisinde. Günde nereden baksanız bir 10.000 kez falan görüşüyor en azı. Kim bu kişi? Tabii ki biziz. Bazen çok gevezelik yapıyor, bazen sizi sinir edecek şeyler söylüyor, bazen sizi motive ediyor, bazen çok hüzünlü bir anınızda size destek oluyor ama her daim yanınızda. Bu güzel bir şey. Çünkü bunları yaparken de, bazen olumlu bazen olumsuz davranırken de tek bir amacı var. Bizleri ayakta tutmak, bize sahip çıkmak. Biz o zaman dünyayı nasıl algılıyoruz? Bu iç ses nasıl oluşmaya başlıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Tabii dünyadaki nesneleri, olayları algılayabilmemiz için onlarla bir bağ kurmamız lazım. Bu bağ kurma ihtiyacı, iletişim ihtiyacı bize bilgiyi getiriyor. Demek ki iletişimin temeli var olmadan geliyor. Var olmamızın temelinden geliyor. Biz var olmaya başladığımızdan beri nesneleri anlamlandırabilmek için onlarla doğrudan ilişki kurmalıyız. Bu ilişkiyi kurduğumuzda da daha çok bilgiye ulaşıyoruz. Daha çok bilgiye ulaştığımızda da yaşamımızı renklendirebiliyoruz. Aslında temeli bu. Peki bir bilgi geldiğinde zihnimize nasıl onu işliyoruz? İçeride bir sistem var. Bu sistem iki aşamalı çalışıyor. İki aşamalı sistemden birincisinde yaptığımız şey aslında genellemeler, çarpıtmalar ve silmeler. Bu aşamayı geçtik, sonra ikinci bir aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama birazcık daha öznel olduğumuz yer, yani bize ait olan kısmı. Ne var orada? Yaşımız, cinsiyetimiz, yaşadığımız ülke, mesleğimiz, medeni durumumuz, bugüne kadar yaşadığımız deneyimler, değerlerimiz, inançlarımız, ilkelerimiz gibi birçok verinin toplandığı yer. Bunlardan sonra ne oluyor? İki aşamayı geçtik. Sonra ne yapıyor zihin? Bir düşünce üretiyor. Bu düşünce bana bir duygu, bu duygu da bana bir davranış yaptırıyor. Bu davranışlar da tekrar benim zihin hanemde deneyim olarak yansıyor. Yani aslında bir bireyin davranışları Dünyayı algılama modeli bu iki aşamalı sistemden gelerek oluşuyor. Ve bu sistem çok öznel, herkesin kendi gerçekliği. Yani her birimizin dünyaya bakış açısı insan sayımız kadar çok. Bize özel. Şimdi burada demek ki bazı durumlarda çok iyi iletişim kurabiliyoruz kendimizle, bazı durumlarda iletişim kuramıyoruz. Acaba bu iki aşamalı sistemde bunları nasıl işledik ki bugün o şekilde davranmaya devam ediyoruz? Gelecekte bazı şeyleri yapmak için kararlar alıyoruz, değil mi? Hayatımıza şöyle yön vereceğiz, böyle iletişimler yaşayacağız, şunları hayatımıza katacağız gibi birçok şey söylüyoruz. Ancak bir türlü değişim yaşayamıyoruz. Değişimi yaşayamamamızın en büyük nedenlerinden biri iç tarafta olan bu bilgiyi işleme biçimimizde hiçbir değişiklik yapmamış olmamız. Zaten geçmişte neyse gelecekte de o olacak, doğru mu? O zaman nereden başlamamız lazım? İçerideki konuşmaları bir nebze de olsa düzenleyebilmekte. Ne kadar bir insan kendisiyle doğru, kaliteli iletişim kurabilirse çevredeki birçok bireyle de o kadar kaliteli ve doğru iletişim kurabilir. Yani temel bizim kendimizle kurduğumuz iletişimden ne kadar memnun olduğumuz. Kendimizle kurduğumuz iletişim hayatımızdaki çoğu aşamayı bize çok daha rahat, çok daha keyifli, çok daha mutlu ve enerjik geçirmemize vesile olur. Onun için bugün sıkça yaptığımız, yapmaktan da bıkmadığımız, hatta çoğunun farkında olmadığımız bilişsel çarpıtmalardan bahsetmek istiyorum. Bilişsel çarpıtmaları insanların büyük bir çoğunluğu yapar. Tabii ki dünyayı algılama şeklimizde bazı çarpıtmalar, genellemeler yapmamız çok normal. Ancak bunlar biraz aşırıya kaçtığında, dozunu ayarlayamadığımızda ya da kendimize çok olumsuz ve yıkıcı yüklemeler yaptığımızda işte o zaman biraz ayarı kaçıyor. Peki bu çarpıtmalar neler? Yaşamı nasıl sınırlandırır? Nasıl revize etmeliyiz bunları? İşte şimdi onları aktaralım. Bilişsel çarpıtmaların 10 tanesinden bugün bahsetmek istiyorum sizlere. Peki, en sık yaptığımız bilişsel çarpıtmalar neler? İlkinden başlayalım. İlk çarpıtma ya hep ya hiç düşüncesi. İnsan evreni siyah ya da beyaz olarak algılamaya başlar. Yani arada renkler yokmuş gibi. Ancak evrende böyle bir şey mümkün mü? Yani bir şeyin %100 siyah olmasıyla %100 beyaz olması gibi bir durum asla söz konusu değildir. Çünkü evrende mutlaklık diye bir şey yok. Ancak birey kendi mükemmelliyetinin altında, kendine koyduğu sınırın altında bir performans gösterdiğinde kendini tamamen dışında, yani gördüğünün dışında algılamaya başlar. Yani bu ne demek? Diyelim ki çok başarılı olmak isteyen bir sporcu her yarışta birinci geldi ama bir yarışta ikinci geldiğinde kendine ben başarısız bir sporcuyum, o kadar da iyi değilim demeye başlar. Yani mutlaklığı nerede arıyor? Hep birinci olmakta arıyor. Ancak insanın yaşantısında bazen ikinci olmasının da daha sonraki başarılarına etkisi mutlaka olabilir, doğru mu? Doğru tabii ki. Bir öğrencinin bütün sınavlarda yüksek not alması ama bir iki sınavda düşük not almasıyla kendini yetersiz görmesi gibi. Ben zaten çok yeterli bir öğrenci değilim demesi gibi.
İşte mutlaklık arayışı insanı ya hep ya da hiçte, yani ya siyahta çok kötü de ya da beyazda çok iyi de algılaması. Buradan yola çıkarak şunu diyebiliriz. İnsanlar hayatlarını hep siyah ve beyaz olarak algılarsa yaşamın diğer renklerini görmekte ya da bu diğer renkleri gördüğünde kazanacağı, elde edeceği güzel şeyleri yaşamaktan geri kalmış olur. Onun için birinci aşama, yani ya hep ya hiç aşamasında bu gerçekten doğru mu sorusunu sormalısınız kendinize. Bu gerçekten doğru mu? Bir yarışı kazanamıyor olmak ya da bir sınavdan düşük not alıyor olmak ya da bir projeyi tam istediğiniz gibi tamamlayamıyor olmak sizi gerçekten başarısız mı yapar ya da yetersiz mi yapar? İkinci çarpıtmamız ise aşırı genelleme. Yani genellemenin daha da büyümüş hali. Bu ne demek? Birey yapmış olduğu bir eylemi, karşılaştığı bir eylemi bütün bir genele yayması, yani hayatının kalan kısmına yayması. En tehlikelilerden bir tanesidir. Yani örnek veriyorum, bir iş görüşmesine gittiniz. İş görüşmesinde anlaşamadığınız için sizi tercih etmediler. Kişi birden bu iş görüşmesine çıktıktan sonra beni artık kimse işe almayacak, ben çok yeterli değilim. Yeterli değilim ki beni tercih etmediler, yoksa tabii ki seçerlerdi. Yani bir deneyimi gelecekte olabilecek tüm deneyimlere yansıtmamızdır. Aşırı genelleme, genellemenin diğer türleriyle birlikte gerçekten bireyi yıkıcı hale getirebilir. Bütün o önünüzde gerçekleştirebilecek güzel şeyleri bir anda yok edebilirsiniz. Üçüncü çarpıtmamız ise zihinsel filtreler. Zihinsel filtrelerde olan şey ise şu. Bir birey yapabildiği iyi şeylerin büyük bir kısmını yokmuş gibi görmesi. Mesela en sık karşılaşılardan biridir. Öğrencilerde daha çok yaşanır. Bir öğrenci sınava girdiğinde mutlaka 100 almak ister çok çalıştıysa. Sınava girer, öğretmen değerlendirdikten sonra der ki 90. Öğrenci 90 alabilmesinin sevincini yaşamak, tatminini yaşamak yerine neden 10 puan daha kazanmadım ve bu 100 olmadı diye bardağın boş olan tarafı, yani 10 puana takılı kalmaya başlar. Peki bu öğrenci ne yapmıştı? Çalışarak 90 puanlık soruya hakimdi. Bünyesinde 90 sorunun cevabını verebilecek bilgiye sahip. Ancak zihni nerede? Yapamadığı 10 puanlık soruda. Zihin oraya çok odaklanmaya başlarsa aslında birey bugüne kadar yapabildiği o 90 puanlık iyi olan kısmı da zamanla eritmeye başlar. Buradaki zihinsel filtremiz bardağın boş kısmında kalıyor. Ama dolu kısmı, yani bizim sahip olduğumuz kısım es geçildiğinde farkına varmadan o dolu olan kısımlarda düşmeye başlıyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken konu şu.
Bizler kalan kısımları, yani 10 puanı tamamlayabilmek için deneyime sahip olduk. Ancak 90 puanlık kadar da güzel bir bilgiye sahibiz. Her zaman bunu hatırlatmakta fayda var. Ama demeyecek misiniz ki şimdi biz o 10 puanı da almak istiyoruz. Ne yapacağız? İşte o 10 puanı geliştirebilmek için cebinizde olan 90 puanla birlikte hareket edeceksiniz. 90 puanı sil, sadece 10 puana bak, sizin daha fazla eksiye düşmenize sebebiyet verebilir. Yani 20'ler, 30'lar ve 40'lara doğru. Doğru değerlendirmek ancak böyle olur. Gerçekçi ve doğru değerlendirmek. En çok bireylere yapılmış olan SWOT analizlerinde bunlarla karşılaşırız. Bireyin güçlü yanlarının ve gelişmesi gereken yanlarının belirtildiği durumlarda gelişmiş olan yanlarının neler olduğunu, ne kadar olduğunu kişiye hatırlatmamız gerekir. Ancak birey buna meyilli değilse, boş taraflara bakmaya, gelişmesi gereken taraflara bakmaya meyilliyse bu onu sıkıştırabilir. Onun için bu konuya biraz daha dikkat etmek lazım. Dördüncü çarpıtmamız ise olumluyu geçersiz kılmak. Nedir o? Diyelim ki birisi size yaptığınız bir işle ilgili çok güzel övgüler veriyor. Ya bence çok güzel anlattınız bu anlatacaklarınızı. İşte şu işi harika yaptınız. Bu projede çok güzel yer aldınız. Bu yemekler muhteşem, ne kadar güzel, nasıl yaptın bunların hepsini aynı anda dedi. Ancak siz dediniz ki ne olacak canım? Bunları herkes yapar. Bu işi yapan herkes zaten böyle anlatmalı. Ya bunu her insan yapabilir. Bu çok bir şey değil dediniz. İşte burada kendinize yapılan övgüyü, bunu birebir kendiniz de yapabilirsiniz, bir başkasından duyan bir övgü de olabilir. Anında geçersiz kılıyorsunuz. Yani üzerini çiziyorsunuz. Çok normal bir şeymiş gibi anlatıyorsunuz. Ancak başarılar, bir başkası tarafından görülen başarılar öyle üstü çizilebilecek kadar küçük değillerdir. Burada kişi ne yapmalı? Övgüyü aldığında kendi kendine söyleyebileceği çok güzel bir söz var. Teşekkür ediyorum bunu fark ettiğiniz için. Bunu fark edip bana söylediğiniz için müteşekkirim. Bu ne yapıyor? Kişinin bunu tekrar etmesine, yani bu var olan güzel yapmış olduğu şeyin takdir edilme duygusunu iliklerine kadar hissedebiliyor. Eğer ki geçersiz kılarsak ne yapıyoruz? Güzel bir takdirin üzerine soğuk bir kova su dökmüş gibi oluyoruz. Ve sonra yaşam bize birazcık rutubetli gözükmeye başlıyor. Şimdi geldik 5. çarpıtmamıza. Zihin okuma. En çok yaptıklarımızdan biri. Çok seviyoruz. Bu ne demek? Somut veriler olmadan bir bireyin bir başka olayla ilgili çok inandırıcı bir veriye sahip olması kendi aklında. Örnek veriyorum. Bir arkadaşınızla beraber sohbet ediyorsunuz. Bir konular paylaşacaksınız. Karşılıklı geldiniz ancak arkadaşınız biraz konuşmuyor, durgun. Siz de kendi içinizde düşünmeye başlıyorsunuz. Herhalde bana geçen günkü o konuşma sırasında söylediğim sözlerden dolayı kırgın.
Doğal olarak ben daha fazla konuşmayayım onunla diyor. Üstüne gitmeyeyim ya da o da somurtuyorsa ben de somurtayım. Ancak ortadaki tek somut veri uyaran arkadaşınızın biraz durgun olması. Diğer üretilen düşüncelerin hepsi sizin zihninizde geçen varsayımlar. Başka hiçbir şey değil. Bunu çok sık yapıyoruz. Türkiye'deki arkadaşlıkların, iş arkadaşlıklarının, aile ilişkilerinin temelinde en çok bu zihin okumalar var. Ve o kadar çok güveniyoruz ki zihin okumamıza, gerçekmiş gibi algılayıp daha sonra onun üzerine temellendiriyoruz. Bir sonrakisi de falcılık yapmak. Bu da ona benziyor, bir ileri boyutu. Mesela çok yoğun çalışırsınız, bu iş beni çıldırtacak dersiniz. Bir durumdan çok heyecanlanırsınız, streslenirsiniz. Dersiniz ki ay bayılacağım artık. Bayılacağım, çıldıracağım, hasta olacağım. Bu çağımızda en çok kullanılanlardan biri de kanser olacağım gibi. Bu beni kanser edecek gibi. Ya bunlar aslında çok kuvvetli kelimeler, biraz farkında değiliz. O kadar kuvvetli ki geleceğe bir şey projekte ediyoruz. Neye göre? Bugünkü yönetemediğimiz bir şeye göre. Birey kendi hayatıyla ilgili bugünkü verilere bakarak diyor ki şunlar, şunlar, şunlar olacak. Peki bunların hangisi doğru? Tabii ki hiçbiri doğru değil. Ancak birey kendine bunu sürekli tekrar ederek ne yapıyor? Geleceğiyle ilgili olabilecek olaylara olumsuz bir projekte yapıyor. Halbuki aslında belki de bu iş yoğunluğu size biraz fazla geliyor olabilir. Bu sizi bayıltacağı anlamına gelmez. Zaten bayıldığı falan da yoktur. Sürekli bunları tekrar ediyor olmak o durumla ilgili yaşayabileceğiniz iyi şeylerin önüne de engel olmaya başlar. Bir diğeri de büyütme ve küçültme. Buna dürbün hilesi de diyoruz. Nasıl böyle bazı nesneleri yakınlaştırmak, uzaklaştırmak için dürbünle oynarız ya, ona benziyor. Ancak zararı ne? İyi yaptığınız bir şeyler var. Aynı olumsuzu geçersiz kılmak gibi. O iyi yaptığınız şeyin bir iyilik değeri var. O değeri daha aşağıda algılamak. Bir hata yaptınız, o hatayı da bulunduğu değerin üstünde algılamanız. Bu durumda ne oluyor? Aslında yapmış olduğunuz iyi ve iyi olmayan şeylerin ayarlarıyla oynamış oluyorsunuz. Bu hiç gerçekçi değil. İnsan yaşantısında yaptığı iyi şeyleri küçülterek, yaptığı hataları büyüterek kendi benlik algısına zarar verir. Kendini olumlu bir şekilde algılama potansiyeli düşer. Bu bireye çok büyük zararlar verir. Hayatında mutlu ve sağlıklı yaşayabilmesi için kendi benliğini doğru algılaması çok önemli bir yere sahiptir. Bir diğer bilişsel çarpıtma da meli malılı ifadeler. Böyle bir şeyleri yapmak isteriz hep, değil mi? Hayatımıza bir şeyleri katmak isteriz. Bu şeyleri katmak isterken biraz motive olmaya ihtiyacımız var. Motive olabilmek için de bu melimalı ifadelerine başvururuz. Spor yapmalıyım, kitap okumalıyım, daha çok para kazanmalıyım, daha iyi bir iş bulmalıyım, güzel bir partnerim olsun, ona sahip olmalıyım, kaynaklarımı artırmalıyım. Meli malı, meli malı, böyle arka arkaya birçok meli malı ifade kurduğumuzda bir an için motive oluyormuş gibi dursak da uzun vadede maalesef ki o davranışları gerçekleştiremiyoruz. Çünkü neden? Melimalı ifadeleri zorunluluk barındırıyor ve bizi birazcık baskı altında hissettiriyor. Sanki geride kalmışız da bir an önce o melimalılı ifadeye ulaşmamız gerekiyor diye mevcut durumumuzun kötülüğünü bize hatırlatıyor.
Melimalı. Daha iyi bir iş bulmalıyım dediğimde mevcuttaki işimin çok kötü olduğunu hatırlatıyor ve bu bize tekrar olumlu ve canlı bir enerji hissettirmektense daha olumsuz bir duygu hissettirmeye başlıyor. Peki ne diyeceğiz? Çok basit. Ne istiyordunuz? Yeni bir iş mi? O zaman diyeceksiniz ki yeni bir işte çalışmak istiyorum. Daha çok para kazanmak istiyorum. Daha sağlıklı bir yaşam istiyorum. Doyumlu ilişkiler kurmak istiyorum. Aslında siz istiyorsunuz. Diğeri isteğinizi baskılayan bir hale dönüştürüyor. Bir sonraki bilişsel çarpıtmamız ise etiketleme. Etiketlemeler yaşantımızda çok olan bir bilişsel çarpıtmadır. Çünkü çoğu birey aslında yaşantısında bir davranışa istinaden kendine bir isim bulma derdinde. Kendine ya da bir başkasına. Örnek veriyorum, istediğiniz gibi ortamlarda rahat konuşamıyor olabilirsiniz. Rahat konuşamadığınız için kendinize ben çekingen bir insanım diyebilirsiniz. Ya da insanlarla iletişim halindeyken duygularınızı kontrol etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Kendinize ben çok duygusalım deyip bir isim verme derdine düşüyorsunuz. Biz bunları biraz kulp takma, tanımlama gibi ifadeler olarak değerlendiriyoruz. Bize ne gibi bir zararı var? Ben aslında insanlarla iletişim kurarken biraz zorlanıyorum. Ben her yerde utangaç değilim. Sıfat vermenin zararı ismi nitelendirdiği için sizi her zaman öyle davranıyormuşsunuz gibi hissettirir. Yani ben çekingen bir insanım dediğinde bu ne demek? Ben her yerde çekingenim. Ancak bir insanın her yerde çekingen olması mümkün değildir. Evrende mutlaklık olmadığı için. Ya da bir insanın ilk insanlarla tanıştığında biraz daha suskun oluyor olması onun pasif bir insan olduğu anlamına gelmez. Her yerde de bir insan pasif durumda değildir. Bu etiketlemeler sanki böyle yakamızda bir isim yazıyormuş gibi dolaşmamıza neden olur. Yani ben nereye, o oraya oluyor. Ancak böyle bir durum bir insanın hayatında mümkün değildir ta ki siz etiketlemeyene kadar. Mümkün olduğu kadar etiketleri bir kenara bırakıp yaşamınızdaki sadece olayları ve eylemleri tanımlamaya çalışın. Bir topluluğa girdiğinizde hemen kaynaşmakta biraz çekiniyorsanız ben bir topluma girdiğimde kaynaşmam biraz vakit alır diyebilirsiniz. Daha eylem odaklı konuşursunuz. Diğeri, yani isimleştirmek sizi biraz daha yıkıcı hale, bu duruma inanmaya ve bu durum sonucunda da herhangi bir değişiklik yapmamaya iter. Son çarpıtmamız ise kişiselleştirme. Bireyin kendiyle bağlantılı olmadığı ya da kendi odak noktasında olmadığı bir konu hakkında kendi üzerine sorumluluk hissetmesi. Mesela bir ebeveyn olduğunuzu düşünün. Çocuğunuzun okuldaki başarısı ya da başarısızlığı ile ilgili kendinize bir isim vermeniz ya da o olayla ilgili sorumluluk almanızı barındırır. Örnek veriyorum, çocuğunuz başarısız bir karne getirdiyse bu başarısızlığı kendi kendinize ben galiba iyi bir ebeveyn değilim, İyi bir ebeveyn olmuş olsaydım çocuğum başarılı olurdu diye bir kişiselleştirme yapıyorsunuz. Bu kişiselleştirmeler en büyük zararı etki edebileceğiniz bir durum değildir. Sizle alakalı değil. Tamamen bir başkasının yapabilitesi üzerinden kendinize pay çıkarmanızdır. Bu gerçekçi değildir. İnsanlar ancak kendi kontrol edebildikleri ve kendi değiştirebilecekleri şeyler için varlar. Bir başkalarınki için değil. Böyle üstümüze aldığımız tüm kişiselleştirmeler bizim kendi sorumluluklarımızın dışında başka kişilerin sorumluluğunu da almamıza ve vermemiz gereken enerjimizi doğru yerlere veremememize neden olur. Sizlere tavsiyem bu 10 tane bilişsel çarpıtmayı yaşantınızda nerelerde ve ne sıklıkla yapıyorsunuz iyice bir düşünün. Bu konularda nasıl geliştirmeler yapabileceğinizi, kendinize o otomatik düşünce geldiğinde nasıl yapıcı bir düşünceye geçirebileceğinizi hareketlendirmeniz ve bunlarla ilgili çalışmalar yapmanızı isteyeceğim. Çünkü herhangi bir şey öğrendiğimizde onun davranışa geçebilmesi için bolca tekrara ihtiyaç var. Otomatik bir düşünce geliyor olabilir. Ya hep ya hiç düşüncesi, etiketleme düşüncesi ya da melimalı ifade otomatik geliyor olabilir. Otomatik geldiği anda siz hemen arkasına hayır bir saniye, bence bu böyle değil, bunun yerine en uygun olan hangisi deyip ona göre ilerleyebilirsiniz. Onun için yazmak, düşünmek, onun üzerine tekrar tekrar mesai harcamak çok kıymetli. Evet, bugün sizlere en sık yaptığımız 10 bilişsel çarpıtmadan bahsettim. YouTube kanalıma abone olmanızı, yorumlar kısmına da hangi çarpıtmaları daha çok yapıyorsunuz, hangileri sizi hayatınızda daha çok zorluyor aktarırsanız sizlerle bilgi paylaşmak isterim. Bir sonraki atölye çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.